Tuzağa düşeceğim ulan. Madara olacağım lan.
Aynen abi. Renk vermeyeceğiz. Sızıntıya oynamalısın ki Celal şüphelenmesin.
O zaman demek ki asıl sevkiyatı patlatacağız. Asıl sevkiyat ne? Bu adamın bu işlerle ilgili adamı kim?
Davut.
İşte o kadar.
Cenaze arabası. Cenaze arabası.
Ne? Cenaze arabası. Ne diyorsun?
Tamam, asıl sevkiyatı nasıl yapacağını da bulduk. O sızıntı da Celal de yarın gece bitecek.
Aslanım benim. <laughs> Aslanım benim. Aslanım.
Seninkinin keyfi gıcır. Ama bilmiyor ki başına ne gelecek.
Trafik polisi Davut'un kullandığı cenaze arabasına GPS yerleştirdi. Adım adım takip ediyoruz aracı.
Hepsini paketleyeceğiz. Suçüstü yapacağız. Celal, Davut, Köstenceli kim varsa. Ama anlaştığımız gibi Meleğe bir şey olmayacak.
Bak, suçüstü yapacaksak gerçek Akın Işık'ı bulmalısın.
Bakacağım. Benden haber bekle.
Evet. Akın Işık dosyası bilgisayarımda. Yok, şu an ulaşamıyorum bilgisayara, bir gösterideyim. Bilgisayarım arkada kaldı.
Şaşırmış ve cevap vermiş. Islanır padişahım demiş.
Eyvah, topuzumu unuttum.
Nerede topuzunuz padişahım?
Beni bekle Keloğlan, getiriyorum şimdi.
Bu padişahı oynayan benim oğlan Akın.
Babasına benziyor. Karizma.
Aa, Akın Işık siz misiniz?
Akın Işık.
Sarp abi topuzu ver.
Nerede kaldı padişah?
Aslında racona ters Keloğlan. Bizden kız alamazsın. Sen dua et masal böyle. Al topuz da kız da senin. Verdim gittim.
Ne oluyor?
Yaşasın Keloğlan!
Ya şu kızı şu Keloğlan'a verme dedim, yok. Dinlemedi. <laughs>
Evet efendim. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.
En kral padişah sensin aslanım.
Bravo.